Oruçluyken hastalıktan dolayı hanımların hanım doktora avret yerinden elle veya cihazla muayene edilmesi caiz mi? Mecburen doktor bakmam lazım derse ve kanama varsa ne yapılması gerekir?
Evet. Yani şimdi caiz mi soruyor, oruç bozar mıyı sormuyor mu? Caiz mi soruyor?
Caiz mi diye soruyor hocam.
Şimdi kadın doktora gider. Kadın doktorlar çok şimdi. Kadın doktora gider, muayene olur. Oruçluyken işte böyle bir zaruret hasıl olur da mecburen muayene gerekirse <clears throat> eğer muayene eden doktor elle müdahale etmesi gerekiyorsa, elinde başka bir ıslaklık yoksa, yani eli kuruysa bunun oruca zararı olmaz. Cihazla olduğu vakitte yine kuru olarak jelsiz diyoruz ona. Yani jel olursa cihazın etrafında önce jel sürülürse bu orucu bozar. Tabi böyle bir zaruret, kanama falan gibi durumlarda olduğu için güne gün sonra kaza eder. Kefaret gerekmez. Ama yani jelsiz olursa veya elle olduğunda elde ıslaklık olmazsa o zaman oruca bir zararı olmaz. Ama zaruret olmadıkça bunların yapılmaması lazım. Yani iftardan sonraya veya Ramazan'dan sonraya mesela tehiri lazım. Ama zaruret zaten onu dinlemez. Ani zuhur eder. O zaman da müsaade olur ve oruca zararı olmaz. Fakat işte jel ekseri kullanılıyor. Ona dikkat edilmelidir. Çünkü jel orucu bozar. Bu takdirde başka bir şeyler çıkmış duydum. Yani naylon mu, muşamba mı öyle bir şeyler olursa, ya bir naylon mu sonra bir şeyler, yani onlar jel gibi olmadığı için, içeride kalıcı sıvı şey olmadığı için alet cihazla birlikte çıkar. Ama jel içeride bir kısmı kalır, çoğu kalır. Onun için o sistemle ona yani muayene olan kişi önceden demesi lazım. Böyle yapın. Yoksa orucuma zarar olur. Mesela Ramazan'daysa tabii özellikle
Farklı yöntemler tercih edilmeli.
tercih edilir.